İşte Mehmet'le Dilara da o bölgeden geliyorlar. Hayat devam ediyor. Bir tarafta yine gözyaşı dökerken böyle mutlu anlara da şahitlik ediyoruz. Mehmet de 36 saat o enkaz altında eksi 9 derecede kurtarılmayı bekleyen kardeşlerimizden birisi. Ama Mehmet'in de enkaz altındayken dışarıdakilere ilk önce nişanlısının bulunduğu mahalleyi sorduğunu iyi biliyorum. Aklı ondaydı. İşte Allah nasip etti. Bugünlere onları çıkardı. Dilara ile Mehmet Tekin evlenme isteğiyle belediyemize başvurdular. Zaten yapılan incelemede evlenmelerine bir engel görülmemişti. Kendileri de kalben birbirlerine evet demişler. Mahmut Devinoğlu, Mehmet Tekin siz misiniz?
Evet.
<laughs> Hadi bakalım. Şahitler duyuyoruz. Sayın Dilara Kahraman, kendi rıza ve arzunuzla hiçbir baskı ve zor altında kalmadan Sayın Mehmet Tekin'i kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Mehmet Tekin, kendi rıza ve arzunuzla hiçbir baskı ve zor altında kalmadan Sayın Dilara Kahraman'ı kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Her koşulda kabul ediyorum, evet.
O enkaz altında direkt nişanlısını sorması, yani o zaman tüylerim diken diken olmuştu. İnşallah birlikte daha güçlü olacağız, toparlanacağız.